Ben artık yaşayamıyorum. Yani bir tane sadece tavuk döner yemek istemiştim. Ama yiyemedim. Neden? Yemek sepetini açtım ve o yemeğe sipariş vermem için 26 TL'ye tamamlamam gerekiyor ve bütün her yerin en ucuz şeyi bu kadar. Ne kadar saçma ya. Bir insan tek başına yemek sipariş veremiyor. Çünkü hani verirse eğer daha fazla bir şeyler almak zorunda. Geçen gün yemek yapmak istedim. Tavuk göğsü aldım, süt aldım, tereyağı aldım, içecek aldım ve 80-90 lira falan tuttu. Yani sadece bir tane akşam yemeği için ve sadece 3 kişi falan doydu o yemekle. Şaka gibi ya gerçekten. Ya ben yaşayamıyorum artık. Ay, sabah gidiyorum kahvaltı için birazcık güzel bir şeyler almak istedim. Simit, poğaça ve ekmek aldım sadece. Bu 3 tane, hepsinden birer tane aldım. Çok param yetmeyecekti ya. Param yetmeyecekti. Yani bir tane ekmek nasıl 2 lira olabilir? Nasıl? Bir tane ekmek ya. 2 tane alıyorsun 4 lira falan. Şaka mı bu ya? Dolmuşa biniyorsun abi. Diyor ki sana üniversiteli misin, liseli mi? Üniversiteliyim dersen daha fazla para ödüyor. Niye? Üniversitelerin parası var çünkü, değil mi? Üniversiteliler üniversiteye geçince onlara para veriyorlar anasını satayım. Çünkü herkese burs çıkıyor ya. Herkesin çocuğu üniversiteye gidince bir anda o aile zengin oluyor herhalde. Kiralar zaten anasının amı gibi. Kira şaka, yaşayamıyoruz abi. Bir şey söyleyeceğim. Yaşayamıyoruz. Gerçekten artık isyan etmek istiyorum. Yemin ederim yani dışarı çıkarım, bağıralım falan. Bilmiyorum ya. Kafayı yiyeceğim artık. Kafeye gidiyorsun da bir tane siktiri boktan bir içecek içeceksin ve gerçekten siktiri boktan kelimesini tam anlamıyla ifade eden bir içecek yani o. 15 lira veriyorsun ya. 15 lira veriyorsun yani. İki kişi otursun 30 lira verip çıkıyor masadan. Bu ne saçmalık ya. Yani bir yere çalışsan orada çalıştığın eziyet, o eziyetin, o emeğinin hakkını asla alamayacaksınız. Alamıyoruz, alamayacağız. Bir garsonluk yapsak bize ne kadar verecekler yani? 80 lira, en fazla 100 lira falan verecekler. Bir markete git 2-3 bir şeye zaten o para bitti. Bitti yani.